Evet sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çantalarımızı süslemeyi düşünmeye çalışıyoruz. Bu metreyle aldığımız, evet, taşlı bir parça, plastikten yapılmış, basit. İstediğimiz kadar kesip üzerine tutturabiliriz veya silikon yapıştırıcıyla yapıştırabiliriz. Böyle metreyle alınıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar kesebiliyorsunuz. İstediğiniz yere kullanabiliyorsunuz. Hatta ayakkabılarda bile. Evet, bileklik yaptım ben. Siz çantanın üzerine dikebilirsiniz. Ya da silikon yapıştırıcı ile yapıştırabilirsiniz. Bakın kestim. Bu bir benim bilekliğim. Üzerine yapıştırabilirsiniz. Boncuklar takabilirsiniz. Bunlar hama boncukları. Siz istediğiniz boncukları kullanabilirsiniz. Evet. İstediğiniz yere dikebilirsiniz. Geniş parça halinde dikebilirsiniz. Metreyle alınan parça. Kurdele kullanabilirsiniz. Danteller kullanabilirsiniz. Hatta hazır tuhafiyelerde satılan böyle güpürler var arkadaşlar. Taşlı, taşsız, simli, simsiz, nasıl istiyorsanız üzerine dikebilirsiniz. Hoşça kalın.